Diego Maradona'nın hayatı, Arjantin futbol tarihinde eşi benzeri olmayan bir serüveni içermektedir. Bu hikaye, bir dahinin yükselişi, zaferleri ve trajedilerini anlatan büyüleyici bir yolculuktur. Maradona'nın hikayesi sadece bir futbolcunun değil, aynı zamanda bir ülkenin ve futbol dünyasının evriminin de bir yansımasıdır. Maradona otuz Ekim bin dokuz yüz altmışta Buenos Aires'in yoksul bir mahallesinde dünyaya geldi. Çocukluk yılları futbol sevgisiyle şekillendi. Küçük yaşlarda yetenekleri fark edilen Maradona, Arjantin futbolunun altyapı sistemlerinde hızla yükseldi. Boca Juniors gibi önemli kulüplerde yetişirken, onun yetenekleri futbol dünyasında büyük bir heyecan yarattı. bin dokuz yüz seksen altı FIFA Dünya Kupası, Maradona'nın efsanevi kariyerinin zirvesiydi. Arjantin milli takımının kaptanlığını üstlenen Maradona, takımını dünya şampiyonu yaparak tarihe geçti. Bu turnuva, Maradona'nın unutulmaz anılarına sahne oldu. El Diego, çeyrek finaldeki İngiltere maçında attığı Tanrı'nın eli ve yüzyılın golü ile futbol tarihine damgasını vurdu. Bu olaylar, Maradona'nın sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda bir sanatçı ve deha olduğunu gösterdi. Ancak Maradona'nın hayatı sadece zaferlerle dolu değildi. Kişisel zorluklar ve bağımlılıklar onun kariyerini ve özel hayatını derinden etkiledi. Uyuşturucu bağımlılığı ve skandallar, Maradona'nın düşüşüne neden olan gölgelerdi. Kariyerinin zirvesinden sonra Napoli'deki başarılarının ardından düşüş yaşayan Maradona, futbol dünyasındaki zorluklarla mücadele etti. Maradona'nın futbol kariyeri sadece yetenekleriyle değil, aynı zamanda kişisel mücadeleleriyle de şekillendi. O, sadece bir sporcu değil, aynı zamanda bir sembol, bir isyancıydı. Futbol dünyasında dik başlılığı ve eşsiz yetenekleriyle tanındı. Maradona, sadece bir futbol yıldızı olmanın ötesinde, insanlığın zaaflarını ve güçlüklerini temsil etti. Hayatının son dönemlerinde Maradona, futbol dünyasının ve Arjantin'in yaşayan efsanesi olarak kaldı. iki bin yirmide hayatını kaybedene kadar dünya futbolunu etkileyen bir figür olarak varlığını sürdürdü. Onun hikayesi sadece futbol tarihine değil, aynı zamanda insanın içsel mücadeleleriyle başa çıkma gücüne de dokunan bir destan oldu. Diego Maradona'nın hayatı, zaferlerle ve zorluklarla dolu bir dramaydı. Bir dahinin düşüşü ve yükselişi, futbolun sınırlarını zorlayan bir hikaye. Diego Maradona'nın futbol kariyeri, birçok unutulmaz başarı ve olayla doludur.
bin dokuz yüz seksen altı FIFA Dünya Kupası şampiyonluğu. Maradona'nın kariyerindeki en parlak anlardan biri, Arjantin milli takımının bin dokuz yüz seksen altı FIFA Dünya Kupası'nı kazanmasıdır. Maradona, turnuvada sergilediği olağanüstü performansla takımını şampiyonluğa taşıdı. bin dokuz yüz seksen altı FIFA Dünya Kupası, Altın Top ve Altın Ayak ödülleri. Maradona, turnuvada gösterdiği üstün performans nedeniyle Altın Top, en iyi oyuncu ve Altın Ayak, en iyi gol kralı ödüllerini kazandı. S S C Napoli ile Serie A şampiyonluğu. Maradona, Napoli'ye transfer olduktan sonra İtalya, Serie A'da büyük başarılar elde etti. Napoli ile bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi ve bin dokuz yüz seksen dokuz doksan sezonlarında Serie A şampiyonluğu yaşadı. Bu başarılar Napoli'nin tarihindeki ilk Serie A şampiyonluklarıydı. UEFA Kupa Galipleri Kupası. Maradona, Napoli ile bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz sezonunda UEFA Kupa Galipleri Kupası'nı kazandı. Bu, Maradona'nın Napoli kariyerindeki önemli uluslararası başarılarından biridir. Arjantin'in Dünya Kupası finali. Maradona, sadece bin dokuz yüz seksen altıdaki zaferde değil, aynı zamanda bin dokuz yüz doksan FIFA Dünya Kupası'nda Arjantin'i finale taşıyarak büyük bir başarı elde etti. Arjantin Almanya'ya kaybetti ancak Maradona'nın liderliği ve performansı büyük takdir topladı. Maradona'nın bu başarıları, onun futbol tarihinde eşsiz bir yere sahip olduğunu ve bir dönemin en büyük futbolcularından biri olarak kabul edildiğini gösteriyor.